Sevmek nedir bilir misin? Kalbine batan dikenlere gül uğruna sabretmek ve o gülleri bir bir yetiştirmek gönlünde. Sulamak her sabah pür neşeyle, budamak kuruyan dalları itinayla. Ne kadar acı çeksen de buram buram gül koklamak sonunda. Sabretmek her zaman, usanmamak bir an dahi olsun. Sevmek nedir bilir misin? Gönlünde yetiştirdiğin gülleri sevdiklerine hediye etmek, koparmamak nefsin uğruna, sonunda bülbüllerle herdem olmak. Sevmek sabretmek, göze almak yangını. Sevmek denizde su özlemi çekmek. Sevmek ayırt etmemek kainattaki hiçbir şeyi. Sevmek kainatın sahibinin kudretine şükretmek. Sevmek onun için sevmek. Sevmek sabretmek, göze almak yangını. Sevmek denizde su özlemi çekmek. Sevmek ayırt etmemek kainattaki hiçbir şeyi. Sevmek kainatın sahibinin kudretine şükretmek. Ve sevmek onun için sevmek. Sevmek onun için sevmek.